Bakalım bugün masal tepsimizde hissemize hangi masal düşecek? Hadi bismillah. Aa, Anadolu masallarından Altın Balta masalını okuyacağım şimdi sizlere. Ben de çok merak ediyorum. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Ben anamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken, çok eski zamanlarda fakir bir adam karısı ve çocuklarıyla birlikte küçük bir kulübede yaşıyorlarmış. Günün birinde bu adam zengin komşusundan baltasını ödünç istemiş. Komşusu da söylene söylene, nazlana nazlana, bin bir nazlı baltasını fakir komşusuna vermiş. Baltayı alan fakir adam odun kesmek için yola çıkmış. Biraz odun kesip dönmeye hazırlanırken baltanın başı çıkmış. Balta değirmeni döndüren suyun içine düşmüş. Fakir adam <clears throat> aksakallı, temiz yüzlü ihtiyar değirmencinin yanına gidip baltasını vermesi için yalvarmış. İhtiyar da değirmeni durdurmuş ve sudan altın başlı bir balta çıkararak "Baltan bu mu?" diye sormuş. Fakir adam "Hayır, bu değil" diye cevap vermiş. İhtiyar ikinci defa elini suya sokmuş. Bu sefer gümüş başlı bir balta çıkararak "Baltan bu mu?" diye sormuş. Fakir adam tekrar "Hayır, bu da değil" demiş. Değirmenci üçüncü kez elini suya soktuğunda bu defa kara demir bir balta çıkarmış. O zaman fakir adam "Hah, işte bu benim suya düşürdüğüm baltam" diyerek elini ihtiyara uzatmış. İhtiyar değirmenci onu durdurup "Evladım, sen çok temiz kalpli ve dürüst bir insanmışsın. Al, bu balta benden sana hediye olsun. Elinde bu balta olduğu sürece asla ve asla korkma. İşlerin hep yolunda gider" demiş ve ona altın baltayı vermiş. Adam da baltayı alıp eve gitmiş. Meğer altın baltanın bir de bereketi varmış. Adam baltayı kullandıkça zenginleşiyormuş. Evinin bereketi de artıyormuş. Bu sırada da karşılaştığı fakir insanlara hep yardım ediyormuş.
Çok geçmeden konu komşu oradaki adamdaki değişikliği fark etmiş ve ona bunun sırrını sormuşlar. Adam da olup biteni anlatmış. Bunları duyan zengin komşusu da kara baltasını alıp odun kesmeye gitmiş. Fakir adamın başına gelenler kendisinin de başına gelsin diye baltasını alıp suya atmış ve değirmencinin yanına varmış. İhtiyar altın başlı baltayı sudan çıkardığında zengin adam, "İşte bu benim baltam, bu benim baltam" diyerek baltaya uzanmış. Değirmenci ihtiyar zengin adama, "Sen dürüst biri değilsin, İşte senin baltan bu" diye hiddetle bağırmış ve demir başlı baltayı sudan çıkararak ona uzatmış. Zengin adam kös kös evine dönmüş. Fakir adam da dürüstlüğü sayesinde altın baltasıyla ömür boyu bolluk içinde yaşamış ve çevresindeki insanları da yaşatmış. Gökten üç tane elma düşmüş. Biri anlatanın, biri dinleyenin, biri de dürüst kişilerin başına. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.
Anadolu.